Evet arkadaşlar, şimdi Pelin'i kandıracağım. Kapı açılmıyor diyeceğim. Çilingir gelecek diyeceğim. Pelin! Pelin! Kızım biraz bekleyeceksin. Bizim kapı açılmıyor biliyor musun? Baban gelecek. Çilingir getirecek. Ya sen niye inanmıyorsun? Açılmıyor, açılmıyor kapı. Sen neredesin? Gözükmüyorsun. Birazcık bekle, baban yolda. Pelin Su. Ya gerçekten diyorum, sen niye anlamıyorsun? Kızım çilingir <laughs> geldi. Niye anlamıyorsun?
Niye video çekiyorsun? Bağcık çözüyorum burada ben. Çilingir gelecekmiş. Bağcığımı çöz.
Niye yemedin ya? Bak şimdi. Niye döndün? <laughs>
Bağcık çözüyorum. Bağlamışsın, düğüm oluyor, açılmıyor.
E çilingir gelecek diyorum. Niye beklemiyorsun?
Çilingir gelecekmiş. Yağını yiyeyim.
Allah Allah. Yürü git ya.
Oy.
Tamam artık. on saat şekilden şekle girer.
Gel bağcığımı sen çöz o zaman. Böyle bir daha yapma.
Tamam canım. Sabah köründe ayakkabını bağlıyorum.
Ee?
Bağcığını da ben çözeyim değil mi?
Ee? Düğüm olmuş işte, bak açılmıyor.
Ya git ya, ne yaparsan yap ya.